Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben o goley bol muhabbetini yaptım. 20 tane de kart kaldı. Şimdi şunları bir açalım. Teker teker, daha doğrusu şey. Tamam. Loris. Kart için yeterli alan yok. Ben burada videoyu duraklatayım arkadaşlar. Bütün kartları bir temizleyelim. Sarı özelleri. Sonra bir devam ederiz. Evet arkadaşlar, videoya devam edebiliriz. Temizledim kartları. Şimdi neyi açsam? Şunları açalım ilkten. Hadi bakalım. Ben şu gelişmiş muhabbetini çok merak ettim ya. Ne çıkıyor? Oo. İdare eder. Hep kırmızı ender çıkıyormuş. Aa, of. 12 tane burada, 12 tane burada, 24 tane ender. Bundan da 6 tane. Oh. Bu nasıl şey lan? İstatistik. Hiçbir işime yaramıyor ama hadi bakalım. Defans. Ha, Yebda. Coentrao. Neyi açsam? İspanya'yı açalım. Hiçbir işime yaramıyor ama hadi bakalım. Ronaldo çıktı. Yine kart sınırına ulaştık. Lopez. Takım. Şunları hemen dönüştüreyim arkadaşlar. Son bir kez daha dönüştürelim.
Şimdi yine açmaya devam arkadaşlar. 50. Bunda da 2 tane açabileceğiz. Yine şey. Voleybol. Çıksa da bir işe yaramazdı ama ne bileyim. Abi nasıl şeyse parayı biz veriyoruz. Dönüştürme muhabbeti falan, eziyeti biz çekiyoruz yemin ediyorum var ya. Kaç tane Mascherano çıkmış lan? Şimdi yine açıma devam edebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne açsam? Şu onluyu açalım da bitsin bari. Sonra şu gelişmiş forveti açacağım, merak ettim. Ne çıkacak? Şöyle Ronaldo falan koyuyorlar da herkes görsün, belki Ronaldo çıkar diye. Suarez çıktı. Özelliklerine bakalım şimdi. Ben de merak ettim. 10, 13'ü var. Nerede? Heh. Kötü özellikleri aslında. Neyse. Son bir kez daha döndürelim yine voleybol. Ne atalım? Şundan. Oo, kötü ama goleybolluk. Şans işi işte arkadaşlar. Ne yapalım? Ansotegi.
Şimdi benim geçen yılki takım ruhu etkinliğinden aldığım bir uzman şey var. Real Madrid şeyi. Şimdi neden 3 yıldız, neden 4 yıldız yapmıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü bakın 4 yıldız için 3 tane daha yapmam lazım oyuncu. Ama şimdi mesela bir Mertesacker'in yerine bir şey koyarsam, Ramos koyarsam oraya adam top çalamıyor, bir şey yapamıyor. İşte o yüzden ben bilerek 3'te bıraktım. Staff falan o muhabbet yok. Ama işte şu İbrahimovic'i geliştirdim arkadaşlar. Çünkü Ronaldo falan belirli. İbrahimovic'i geliştirdim bayağı. Artı 7. Dengesi kötü olduğu için daha çok ofansa verdim ki uzaktan şut çekiyorum. Çünkü hani beyaz adam bile düşürebiliyor yani normal bir kart. O yüzden yani arkadaşlar ben İbrahimovic'i herkese tavsiye ederim. Uzaktan şut çok iyi çekiliyor. O değil de iyi bir video oldu lan. 18 dakika oldu herhalde şu an. Tam gözükmüyor ama şurada yazıyor. Bu ne lan? Ronaldo da gitti ama zaten uzmanı var yani. Ha. Şimdi yine açmaya devam edelim. Merak ettim şu gelişmiş forvet. Şu Ronaldo falan koyuyorlar ya, temin dediğim gibi insanı çekiyorlar. Tuzak bunlar, tuzak. Al kafası çıkıyor. Cenk çıktı, gördünüz mü? Ne açsak? Arkadaşlar videoyu duraklatıyorum. Yavaş yavaş videonun buraları özet geçmek istiyorum. Çünkü belli yani İngiltere Ligi paketine çıkabilir ki yani. Yavaş yavaş şu 15 kartı açacağım. Burada videoyu durduralım. Çok da sürmesin.